Aziz Sıddık kardeşlerim, لِكُلِّ مُصِيبَةٍ اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Her türlü musibet karşısında söylediğimiz söz şudur: Biz Allah'ın kullarıyız, sonunda yine O'na döneceğiz. Bakara Suresi. Ben hem kendimi hem sizi, hem Risale-i Nur'u taziye ve merhum Hafız Ali'yi ve Denizli Mezaristan'ını tebrik ediyorum. Meyve Risalesi'nin hakikatini ilmel yakin ile bilen bu kahraman kardeşimiz, aynel yakin ve hakkal yakin makamına çıkmak için kabre cesedini bırakıp melekler gibi yıldızlarda alemi ervahta seyahate gitti ve tam vazifesini yapıp terhisle istirahate çekildi. Cenab-ı Erhamür Rahim'in Risale-i Nur'un bütün yazılan ve okunan harfleri adedince defteri amaline hasenat yazdırsın. Amin. Ve onların sayısınca onun ruhuna rahmetler yağdırsın. Amin. Ve kabrinde Kur'an'ı, Risale-i Nur'u ona şirin ve enis arkadaş eylesin. Amin. Ve Nur fabrikasına onun yerine on kahramanı ihsan edip çalıştırsın. Amin, amin, amin. Siz dahi benim gibi dualarınızda onu yad ediniz. Bin lisan onun lisanı yerine istimal edip, o kaybettiği bir hayat ve bir dil yerinde manevi bin hayat kazandı diye rahmeti ilahiden ümit varız. Aziz Sıddık kardeşlerim, Cenab-ı Erhamürrahim'ine hadsiz şükür olsun ki, bu acip zamanda ve garip yerde talebe-i ulumun kıymetli şerefini ve ehemmiyetli hizmetlerini kazanmayı sizler vasıtasıyla bizlere de müyesser eyledi. Ehli keşfi kuburun müşahedesiyle, müteaddit vakıatla, tahsili ulum anında vefat eden bazı müştak ve ciddi bir talebe-i ulum, şehitler gibi kendini hayatta ve kendi dersiyle meşgul görüyor. Hatta meşhur bir ehli keşf-il kubur, vefat eden ve ilmi sarf ve nahvi okuyan bir talebenin kabrinde münker, Nekir'e nasıl cevap verecek diye murakabe etmiş ve müşahede edip işitmiş ki melek-i sual ondan sordu. Men Rabbuke, senin Rabbin kimdir dediği zaman o nahv dersiyle iştigal ederken vefat eden talebe o meleğin cevabında demiş, men müptedadır, Rabbuke onun haberidir. Nahiv ilmince cevap vermiş, kendini medresede zannetmiş. İşte bu vakaya muvafık olarak ben merhum Hafız Ali'yi aynen hayattaki gibi Risale-i Nur'la meşgul olarak en yüksek bir ilimde çalışan bir talebe-i ulum vaziyetinde ve tam şehitler mertebesinde ve tarzı hayatlarında biliyorum ve o kanaatle ona ve onun gibi Mehmet Zühtü'ye ve Hafız Mehmet'e bazı dualarımda derim.
Ya Rabbi, bunları kıyamete kadar Risale-i Nur kisvesinde hakaiki imaniye ve esrar-ı Kur'aniye ile kemali ferah ve sevinçle meşgul eyle. Amin. İnşallah.